Uchi kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Oosterwolde. Güzel bindirdi. Oosterwolde. Dönüp geri atmayı bitirebilir mi? Ve gol!
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
The goal scorer for Fenerbahce after seven minutes is
Fırsatı çok güzel bir şekilde değerlendirdi.
Anlık dikkat dağınıklıklarından nasıl faydalanılacağına dair ders verdi resmen.
number ninety-four.
Bir şans elde etmek için usul usul bekledi. Sonunda fırsatı yakalayınca gerekeni yaptı.